Topkapı Sarayı'nda bir gece padişahın mührü kayboldu ve bu sır sadece birkaç kişinin bildiği bir tehlike yarattı. Acaba kim çaldı? Osmanlı tarihinin en gizemli olayına hazır olun. Topkapı Sarayı'nın henüz gün doğmadan önceki sessizliği, ağaçların arasından esen ince bir rüzgarın taş avluda bıraktığı hafif uğultuya karışıyordu. İstanbul daha uyanmamıştı. Fakat sarayın kalbinde bir fırtına kopmak üzereydi. Kanuni Sultan Süleyman'ın saltanatının ilk yıllarıydı ve Osmanlı Devleti Akdeniz'de yeni bir diplomatik adım atmak üzereydi. Venedik'le yapılacak gizli bir anlaşmanın belgesi gecenin geç saatlerinde tamamlansa da bir sorun ortaya çıkmıştı. Belge padişahın mührü olmadan hiçbir anlam taşımıyordu. Bu yüzden mühür sadrazamın odasında büyük bir özenle saklanmıştı. En azından herkes böyle sanıyordu. Sabahın ilk ezanı okunmadan dakikalar önce sarayın içinde telaşlı ayak sesleri yankılandı. Sadrazamın kapısı hızla açıldı ve içeri giren görevlilerden biri titreyen sesiyle gerçeği haykırdı. Mühür yok. İşte o an saray içindeki tüm hava değişti. Bu sadece bir mühür değildi. Padişahın iradesini temsil eden o önemli sembol hem devleti hem anlaşmayı hem de geleceğini belirleyen bir anahtardı. Yanlış kişilerin eline geçerse Osmanlı'nın Avrupa'daki tüm diplomatik dengesi altüst olabilirdi. Sadrazam hızla düşünürken böyle bir olayın saray içinde duyulması halinde çıkacak kargaşayı ve güven kaybını hayal bile etmek istemedi. Bu sorunu kimse bilmeden çözmesi gerekiyordu. Fakat bunu yapacak kişi herkesin beklediği biri değildi. O anda aklına tek bir isim geldi. Sarayın hassa katiplerinden Hasan. Hasan sarayda pek tanınan biri değildi. Sessiz, dikkatli, gözlem gücü yüksek bir gençti. Yazı işlerinde gösterdiği ustalık kadar kimsenin fark etmediği küçük detayları yakalamasıyla sadrazamın güvenini kazanmıştı.
Gece yapılan çalışmalar sırasında sadrazamın odasına girip çıkan belgeleri yazıya dökmüş, mühür hazırlıklarını göz ucuyla takip etmişti. Sadrazam onu yanına çağırdığında Hasan şaşırdı. Ancak yüzünde bunu belli etmedi. Sadrazamın sesi gizlice alçalmıştı. Hasan, bu işi çözecek kişi sensin. Ne olursa olsun bu mesele sarayın dışına sızmayacak, mührü bulacaksın ve kim aldıysa adını bilmeden unutacağız. Hasan'ın içinden bir ürperti geçti. Bu yalnızca bir görev değildi. Başarısız olursa bedeli çok ağır olabilirdi. Ancak sadrazamın bakışları genç katibin kararlılığını harekete geçirdi. Hemen harekete geçti. Önce mührün saklandığı odayı inceledi. Oda düzenliydi. Bir kavga ya da zorla alınmış bir eşya izine rastlanmıyordu. Ama gözüne takılan küçük bir detay vardı. Alt kısmında çok ince bir sürüklenme izi. Sanki bir şey gece kapı aralıkken dışarı çekilmiş gibi. Hasan izleri takip ederek sarayın eski bölümlerine doğru ilerledi. Bu kısımlarda artık çok az kullanıldığı için koridorlarda hafif bir rutubet kokusu vardı. Duvardaki eski taş oyuklarına bakarken sarayın aslında bir labirent gibi olduğunu fark etti. Her köşede yeni bir gizem, her kapının ardında yılların bıraktığı sırlar saklıydı. Enderun'a giden koridorlara yaklaştığında iki görevliden fısıltılar duydu. Duydun mu? Mührün kaybolduğu gece sadrazamın odasına giren son kişi o Yeniçeri subayıymış. Diğerleri ise alçak sesle cevap verdi. Ama sabah ölü bulundu. Kaza dendi ama kimse inanmadı. Hasan'ın kalbi hızlandı. Bir Yeniçeri subayının gece oraya girmesi zaten ilginçti. Ama sabaha karşı ölü bulunmasının asla tesadüf olmayacağını biliyordu. Bu artık yalnızca kayıp bir mühür değil, sarayın içinde bir cinayet. Hasan araştırmasını derinleştirdikçe birçok kişinin bu olaydan korktuğunu ve yüzlerinde garip bir suskunluk olduğunu fark etti. Sanki herkes bir şey biliyor ama kimse konuşmak istemiyordu. Sarayın harem etrafında bakan bir geçitin kapısının kilitli olmasına takıldı. Sarayda tüm kapıların sürekli kontrol edildiğini biliyordu. Fakat bu kapının anahtarı yalnızca birkaç kişide bulunuyordu. Yani kapı özellikle kilitlenmiş olabilirdi. Gece olduğunda Hasan odasına dönmek yerine sessizce sarayın eski depolarına indi. Burada yıllar boyunca kullanılan fakat artık unutulan eşyalar, sandıklar ve belgeler duruyordu.
Öyle derin bir sessizlik vardı ki kendi nefesinin bile yankısını duyabiliyordu. Bir sandığın yanında yere düşmüş bir parşömen parçası fark etti. Üzerinde solmuş mürekkep lekeleri vardı. Parçayı takip ederken gözüne zemin taşlarının birinin diğerlerinden biraz daha yeni olduğunu gösteren bir renk farkı çarptı. Taşı kaldırdığında altında küçük bir oyuk buldu. İçinde siyah bir kese vardı. Tam keseyi almak üzere uzandığında karanlıktan bir gölge ortaya çıktı. Tercümanlardan biri sarayın sessiz köşelerine hiç gitmeyen ama padişaha çok yakın olan bir isim Hasan'ı görünce yüzü değişti. "Oraya dokunma," dedi titrek ama tehditkar bir sesle. Bu ses bile her şeyi anlatmaya yetmişti. Hasan keseyi eline aldığında içindeki ağırlıktan ne olduğunu anladı. Padişahın mührü. Tercüman adım adım yaklaşırken fısıltıyla konuşmaya başladı. Bu mühür Osmanlı ile Venedik arasındaki barışı mühürleyecekti. Ama barış demek Yeniçeri sayısının azalması, savaşların durması, benim yıllardır kurduğum düzenin yıkılması demekti. Bu mühür yok olursa anlaşma yok olur. Savaş çıkar ve ben güçlenirim. Hasan artık parçaları birleştirmişti. Mührü çalan da Yeniçeri subayını ortadan kaldıran da oydu. Çünkü gece subay odadan çıkarken onu görmüş, onun gerçekte kimin adına çalıştığını fark etmişti. Tercüman kaçmaya çalışırken Hasan hızla geri çekildi ve sarayın muhafızlarını çağırdı. Gölge gibi hareket eden muhafızlar hemen içeri doldu ve tercümanı etkisiz hale getirdi. Tüm planı ortaya çıkmıştı. Mühür sadrazama teslim edildiğinde devletin üzerine çöken o görünmez yük nihayet kalktı. Ertesi sabah saray yine sessizdi. Dışarıdan bakıldığında her şey eskisi gibi görünüyordu. Fakat yalnızca birkaç kişi o gecenin Osmanlı Devleti'nin kaderini nasıl değiştirebilecek kadar tehlikeli olduğunu biliyordu. Hasan ise hiçbir ödül beklemiyor, sadece sıradan bir katip gibi işine devam ediyordu. Ama artık sarayda sesli söylenmeyen bir gerçek vardı. Bazen tarihin akışını değiştirenler en görünmeyen insanlardı. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.